Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Akşam yemeğini yaparak başladım. Burada barbunya yapacağım şimdi. Onun için soğan ve havuç kavuruyorum. Burada da tavuğum var. Basmati ile tavuklu bir pilav yapacağım.
Merhaba.
Gel gel. Neyse Baran kahvaltı istemediği için ya daha doğrusu ton balığı yemek istedi. Ton balığı yedi. Tavuğum pişti. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Tavuklarımı didikleyeceğim. Çünkü muhtemelen birazdan Serkan gelecek ve dışarıya çıkacağız. Dışarıda da çok fazla yemek yemediğimizi biliyorsunuz. Onun için dedim ki akşam yemeğim hazır olsun. Baran da barbunya istedi. Biz barbunya yemiyoruz. Daha doğrusu bizim barbunya yemek için 2 gün normal suda, bir gün peynir altı suyunda bekletmemiz lazım. Baran için birazcık barbunya yapacağım. Tavuklu pilavda mis gibi yemeğimiz hazır. İstediğimiz gibi istediğimiz yere gidebiliriz diye düşünüyorum. Bakın barbunyam pişti. Yani umarım pişmiştir. Buhardan göremiyorsunuz tabii. Umarım pişmiştir çünkü Serkan aradı, dışarıya çıkacağız şimdi. Tavuklarımı da buraya böyle didikledim. Gelince hemen pirincimi koyup pilav yapacağım burada. Kocam Bey geldi, gezmeye gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum da gidiyoruz işte.
Ha böyle bir gidelim bakalım.
Yetin anne git anne yetin durağı var mı?
Ha böyle bir gidelim. İnşallah arabadan ineriz. Heh. Jet belli bir yerde kalkıyor, belli bir yere iniyor anneciğim. Evet, gideceği bir yol güzergahı var.
Havaalanına gidelim.
Uçakların indiği yer, havaalanı var ya, oraya iniyor. Yemeğimi yaptım. Aşkım sana diyordum. Barbunya pişirdim, tavuğu da didikledim. Gidince üstüne bir pirincimi koyup pilavımı yapacağım.
Evet.
Sabahın köründe ya hallettim bu işi. Neden?
Hı?
Çünkü böyle dışarıda yemek yemiyoruz ya. Düşünüyoruz onu mu yesek, bunu mu yesek. Kuzu şiş yesek doymuyoruz. Yani 1,5 yüz, 200, 300 doymuyoruz yani.
Almıyorum bu sefer. Ye ye ye.
Ha, onun için yemeğim hazır olsun ki dedim nereye gidersek gidelim kafamız rahat olsun. Baran da kuru fasulye istedi. Kuru fasulyem yoktu. Yani yokmuş. Yapayım dedim ilk başta. Sonra baktım kuru fasulyem yokmuş.
Kuru fasulye yok muymuş? Allah Allah.
Ha, onun için barbunya yaptım hızlıca. Ben hep böyleyim. Her şeyi acele acele bitirmem gerekiyor. Yani bir şey başladıysam ya da başlayacaksam, o konuşulduysa onun yapılması lazım. Maalesef böyle bir huyum var.
Bir an önce bitirip.
Bir an önce. Mesela şey izledim, ya 3 günde bitirdim. Ercüment Çözer'in dizisi var ya, bitti.
Bitti mi? Ya canım.
Saygı. Şimdi ben ona başladım. Ya kutlanıyorum böyle. Nasıl izlemediğim an duramıyorum, anladın mı? Onu bitirmem lazım ve şimdi gün içinde de izleyemiyorum. Çünkü Baran'la biz sürekli oyun oynuyoruz.
Baba,
Sürekli.
Sen de mi oğlum?
bir yerde bir şey görürsen orada da orada sağlarım. Suyla biraz sıcak olmuş.
Hı.
Soğuk su var.
Tamam.
Almış baban gelirken.
Tamam.
Yani Baran'la ilgilendiğim için gün içinde izleyemiyorum ya. 3 gecedir uykusuzum. Sabah 5'e 6'ya kadar o diziyi <laughs> izliyorum. Bitireceğim diye. Bitirdim kocam bey. Mis gibi bitirdim diziyi. Bütün her şeyde öyleyim ama ben yani. Ben bankada çalışıyordum ya mesela bize aylık hedef veriliyordu. Ay sonuna kadar ya 30 gün düşün. 30 günde o hedefi yapman gerekiyor. Ben ayın ilk bir haftası onu yapmazsam kriz geçiriyordum, çıldırıyordum yani. Onu bitirip rahat edeceğim. Ondan sonraki rahatlığı seviyorum galiba. Şimdi onun için yemeğimi de yaptım işte rahat rahat nereye gideceksek gideriz.
Olabilir.
Baran acıkırsa gene yemek yer dışarıda ama biz biliyorsun pişirmiyoruz.
Ya önemli ala. Hazır olsun hepimiz değil.
Ha, her şeyim hazır olsun. Sadece ev çok pisti ya artık. Ya bu kedilerden dolayı cidden temizlik böyle daha sık yapmak gerekiyor. O da ben hiç sevmem temizliği. Hiç hiç sevmem. Ben ilk evlendiğimde bir kadın geliyordu. O yapıyordu temizliği. Ben ilk bir yıl falan hiç temizlik yapmadım. Sadece yemek yapıyordum. Neyse sonra teknik aksaklıklardan dolayı kadın gelmeyi bıraktı. İlk temizliğimi yaptım.
Kadın her hafta geliyordu ya. Her hafta.
İlk temizliğimi yaptım. Tamam mı? Akşama Serkan geldi. <laughs> Sen misin temizlik yap? Serkan kalk temizlik yaptım bana teşekkür et. Serkan bana teşekkür et. Serkan evi temizledim. Gerçekten aynı onun gibi sabaha kadar onu söyledim. Evi temizledim hatırlıyor musun? <laughs> Teşekkür bekliyorum ya. Benim görevim değil ki o teşekkür etmesi gerekiyor bana.
Baba, bu arabanın camı siyah değil mi?
Efendim oğlum?
Yok anneciğim bunu baban satacak zaten.
Yok.
Birkaç güne gidiyor bu arabada.
Babam, bu arabanın camı siyah değil mi?
He. Yok oğlum alacağım siyah yapacağım oğlum.
Değil anneciğim.
Bunu satacağız ya.
Araba baktın mı?
Bakıyorum araba. Bakıyorum internetten.
Bu arabadan biliyorsunuz en başından beri hiç hoşlanmıyorum çünkü küçük. Daha önceden Doblo'ydu ya. Doblo değil diyecek şimdi.
Tango.
Kango'ymuş. Aynı şey bence. O büyüktü böyle rahat rahat oturabiliyordum, edebiliyordum. Şimdi bu çok küçük geliyor bana. Neyse çok şükür bir ay içinde.
O tarzda bakıyorum ama onun da işte otomobil olanlar yok diyorsun. Otomobil ruhsatlı.
Şöyle Serkan, ha, bizim için çok rahattı o.
Onlar kamyon ruhsatlı.
Gidip gelirken de bir sürü eşya götürüp getiriyoruz ya. Hani bagajı falan da büyük. Ama Serkan onunla tam 9 defa 1000 liralık ceza <laughs> yiyince dedi ki olmaz. Çünkü onlar hep hız sınırı şey kamyon diye geçiyormuş ya onlar da.
50.
Ha, 50'ymiş yani. Zaten Serkan çok yavaş giden bir insan yani hiç hızlı giden biri değil ama onda da hız sınırı çok düşük. O kadar ceza yiyince hemen bir ay içerisinde arabayı sattı. Önceden niye öyle olmuyordu? 2 yıl, 2 yıl kullandık biz onu. Belki bir yıl mı kullandık?
Hayatım bu EDS'ler artık devreye geçti ya hepsi.
Ha.
EDS'ler devreye geçince şimdi önceden öyle değildi. Şimdi hepsi çalışıyor. 50 ise 50, 70 ise 70.
Ha.
Ben ne bileyim ben onunkini 70 biliyordum.
Bir de ceza da hemen gelmiyor.
Ama
Ceza yazdık al sana ceza demiyorlar ya.
biz geldik Antalya Ankara'da. Hepsi geldi pat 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 pat. Ben de orayı ama 50 biliyordum. 70 biliyordum işte.
Keşke çekirdek alsaydık yanımıza ya.
Baba hatırlamıyor musun sen? Ben bebekken Ankara'ya gidene kadar gece olmuştu merhaba.
O zaman seninle giderken biz 11 saate bile gittik bir sefer oğlum.
Oho, çok tatlı merhaba. Kaç saate?
11, 10, 10 mu?
Evet.
11 saate.
Baran ilk buraya geldiğimizde Baran 9 ya da 10 aylık falandı. Bir yaşına burada girdi yani.
Evet.
Küçük çocuk mamayla besleniyor. Sürekli altını değiştiriyoruz. Arabada sıkılıyor. Yeni yürümeye başlamış. Sürekli yürümek <laughs> istiyor.
O zaman tabii o zaman
Anne.
Cidden sürekli duruyorduk.
Anne.
Efendim.
Ben büyüyünce yürümeyi uzun zaman sonra öğrendim.
Tam sen bir yaşına gelmemiştin, yürümeyi öğrendin. Hatta ilk halay çektin böyle.
Hı?
Hı hı.
Kanepede tuttun ondan sonra
Elinde bir mendil böyle halay çekiyordu.
ben de çekip halay çekeyim. Neden halay çektiriyorsun?
Aynen. Öyle 11 saate 12 saate gidip gelmişliğimiz de var. Şimdi gitme işi kış geldi. Aman o hala buradayız yani.
Ama havaya baksana 30 derece sıcak var.
30 derece bugün evet. Ama çok şükür gerçekten geçen sene çok soğuktu.
Geçen
Geçen sene bir de evimde halı da yoktu. Diyorlardı halı etkiliyor diye. Çok hani ne kadar etkileyebilir diyordum. Geçen sene bu zamanlar biz burada donuyorduk. Yani cidden donuyorduk.
ama iyi etkiliyor.
Ama bu sene gerçekten halımız da var. Onun için de bilmiyorum havalar da soğumadı çok fazla. Onun için çok şey olmuyor. Aşkım şey diyorlar, kocan senin bir dediğin iki etmiyor diyorlar.
Hey,
Öyle mi gerçekten?
sana sormalı ben ne bileyim.
Yoksa kameralara mı oynuyorsun?
Öyle mi?
Neyse ağzımızın tadı kaçmasın. Kavgasız gürültüsüz gidelim lütfen. Bu arada kilo vermedim diyorum falan filan ama bu o tek taşım biz nişanlandığımız zaman Serkan almıştı. Ve ben hamile kaldıktan sonra bunu asla parmağıma takamadım. Kilo vermemişim ama etlerime bir şey olmuş yani. Bakın oluyor parmağıma.
Ha bu araba nasıl abi?
Güzel aşkım. Güzel ya, bu Doblo gibi değil.
Ondan mı alalım diyorsun? Ona arabam sığmaz ki, arabam çok büyük.
Bir de Baran'ın akülü arabası var ki burada arabanın bagajına koyup parka götürüyoruz, orada biniyor.
Bana senin araba var.
Babamın arabası neydi?
Nasıl neydi?
Babamın arabası neydi? O da akülü.
Benzinli.
Babanın.
Hayır, bu da.
Bu da akülü. Evet oğlum bu da akülü.
<laughs>
Doğru diyorsun. Bunda da akü var oğlum.
Evet ama pirsiz.
Neysiz?
Siz.
Pirsiz.
Neyle çalışıyor babanın aküsü?
Kendi kendine şarj ediyor mi baba?
Hı-hı.
Hı, ya.
Her şeyi biliyoruz.
Keşke çekirdek alsaydık. Böyle boş boş mu gideceğiz? Ben kahvaltı da yapmadım.
Niye?
Ne bileyim. Sen dedin ya kahvaltıya gelirim diye.
Geliyorum da sen bir şey deme ama gerçi ben adamları bekleyeceğim.
Hayır. Dün akşam bana dedin ki ben dedim kahvaltıya gelir misin dedim. Sen dedin ki ara dedin. Ben seni aradım.
Sen de
Dedin ki adamlar gelecek arabaya bakmaya dedim.
ama ben kahvaltı için sen aramadın, ben aradım hep.
Ne fark eder?
Her seferinde ben aradım. Hatta siz bir şeyler yiyoruz dediniz.
Hayır Baran dedim kahvaltı yapma, ton balığı yemek istedi dedim.
He, Baran ton balığı yiyor deyince ben de sen de bir şey atıştırıyorsun zannettim. Ne bileyim.
Ben bir şey yemedim. Neyse bir şey olmaz, tek öğün yaparım bugün. Ama çekirdek falan alalım da canımız sıkılmasın. Nereye gideceğimiz belli değil çünkü.
Bir şey alalım.
Sana peynir getirdim. De ekmek buzlu.
Babam.
Serkan dedi ki bana peynir ekmek getir dedi.
Babam.
Ekmek getirdim de buzlu.
Benim oğlum.
Senin bana sürprizin mi var?
Biz Baran'la biraz sohbet edelim.
Benim sana ne sürpriz?
Şeye geldik. Titreyen Göl'dü değil mi burası?
Aha.
Titreyen Göl'e geldik. Dur şunları göstereyim. Kocam Bey gene biberlerimden getirmiş. Ben bunları yarın sabah közleyip közleyip yiyeceğim kahvaltıda. Bir de patlıcan getirmiş. Bununla bu sefer dolma yapacağım.
Onu az yükselteyim mi? İyi mi öyle?
Baran scooter'ını aldı indi.
Boyunu yükselteyim mi? Burada.
Biz buraya ilk geldiğimiz sene bilmiyoruz hiçbir yeri.
Ne oldu oğlum?
Şeyde durduk. Girişinde orada bir, yani konum bizi oraya getirdi. Ondan sonrası gözükmüyor. Biz de Titreyen Göl, Titreyen Göl merak ediyoruz. Taksici orada dedi ki Titreyen Göl neresi dedik.
Ne yapacaksınız?
Adam bize ne yapacaksınız orada dedi.
Yavaş oğlum.
Serkan dedi ki Baran dur yola çıkma. Ya dedi oraya gideceğiz dedi. Neresi orası dedi. Gitmeyin dedi, orada dedi hiçbir şey yok dedi. Niye gidiyorsunuz oraya dedi.
Bekle. Karşıya geç.
Neyse sonra anlatırım ben bunu.
Su daha da yüksek olsaydı öyle ki elimizi sokardık.
İşte burası. Yok anneciğim, buradaki suya elini sokmana gerek yok ki.
Niye?
Baran da babasıyla ördeklere bakıyor. Haftaya şey getirecekmiş, ekmek getirecekmiş. Çok az zaten de.
Burada bir şey yok burada. Bak 60 lira oğlum yememişler bak.
Da bir de böyle korkuluk falan yok.
Bunlar da
O kötü yani. Bir şey olsaydı, çitmit gibi bir şey olsaydı. Tamam mı annem?
Hı?
Bakın burada oteller var.
Anne.
Gel.
Oteller var ve millet şu anda plajda. Herkes denize falan giriyor. 30 derece. Gerçekten sıcak yani, dediğim kadar var. Ha, bizim minik de gidiyor.
Bak abi bak.
Ne kadar gidecek acaba? Taksici meselesini arabaya binmeden <laughs> bir anlatayım. Adam bize dedi ki işte ne yapacaksınız orada, gitmeyin dedi. Serkan dedi ki ya gideceğiz dedi. Hayır dedi gitmeyin dedi, oraya da turistler gidiyor. Sizin <laughs> ne işiniz var diyor.
Görecek diyor, bir şey yok orada diyor.
Görecek bir şey yok diyor. İnanmıyor musunuz bana, gitmeyin diyor. Adam bizi 10 dakika vazgeçirmek için uğraştı.
Söylemedi ki yeri. En son söyledi aşağıya doğru gidelim.
Söylemedi. Nereye gidiyorsanız gidin tarzı bir şey. Biz gidiyoruz, hala arkamızdan söyleniyor. Bir şey yok diyorum. İnanmıyorsunuz mu? Niye oraya gidiyorsunuz?
O niye öyle, ben anlamadım.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye bir şey demedik biz ona, onu da anlamadım.
Baran vardı yanımızda. O zamanlar daha şey ya. Çocuk olunca daha sakin davranıyorsun ya.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu kadardı. Geldik, yarım saat oturduk. Şimdi gidiyoruz ama haftaya buraya sandalyelerimizi alacağız.
Anne,
Efendim.
Ha.
ben de abime gidelim.
Tamam, bunu konuşuruz. Ondan sonra çay may yapacağız. O şekilde gelip oturacağız. Çünkü herkes o şekilde gelmiş. Eve geldik. Şimdi pilavımı koydum. Pilavım pişiyor. Barbunyam umarım pişmiştir. Tadına bakmadım. Salata yapmaktan vazgeçtim. Çünkü sivri biberlerden fırına attım. Onlar közlenecek. O çıkar, onun üstüne yoğurt dökerim. Pilavı da barbunyayı da yoğurtlarız diye düşündüm. Üşendim belki de. Ama yoğurtla da güzel olur. Yani kötü olmaz. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.